Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda yine çok çok güzel bir dua var. Bu duayı inşallah şimdi birlikte okuyacağız. Sizler de inşallah amin deyin duanın sonuna kadar. Rabbim şimdiden dualarımızı kabul buyursun inşallah. Ee, şimdi bu dua yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek torunu Hüseyin Efendimizin, Hazreti Hüseyin'in evlatlarındandır. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh, her videomuzda bunu mutlaka belirtiyorum. Çünkü çok önemli bir zat kendisi. O yüzden duaları çok çok kıymetli. Bizler de dualarını elimizden geldiğince okumaya çalışıyoruz. İnşallah bu İmam Zeynel Abidin Hazretlerinin dualarını bütün dünyaya inşallah birlikte duyuracağız sizler sayesinde. Evet, şimdi dua vakti. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, hiçbir kimse şükrünün bir aşamasının sonuna ulaşmaz ki yeni bir şükrü gerektirecek bir ihsanını elde etmiş olmasın. Yine ne kadar çaba sarf ederse etsin, hiçbir kimse sana itaatte bir merhaleye ulaşmaz ki lütuf ve ihsanın sebebiyle hak ettiğin gibi sana itaat etmiş olsun. Şu halde en çok şükreden kulun bile şükründen aciz, en çok ibadet eden kulun dahi itaatinde yetersizdir. Kimseyi hak ettiği için bağışlaman ve kimseden layık olduğu için hoşnut olman gerekmez ya Rabbi. Bağışladığını lütfunla bağışlamış, hoşnut olduğundan fazlınla hoşnut olmuş olursun. Kabul ettiğin az şükrü şükranla karşılar, itaatin azını ödüllendirirsin Allah'ım. Öyle ki sanki kulların sensiz şükürden kaçınma gücüne sahiptirler de veya şükretmelerinin sebebi senin elinde değilmiş de onun için şükürlerinden dolayı onları ödüllendiriyor, büyük karşılıklar veriyorsun. Onlar sana ibadet etmeye kadir olmadan önce sen onların işlerinin malikiydin. Onlar sana itaate yönelmeden önce sen ödüllerini hazırlamıştın. Çünkü senin sünnetin, senin geleneğin lütufta bulunmak, adetin, adaletin, iyilik yapmak ve yolun affetmektir.
Bütün yaratıklar cezalandırdığın kimseye zulmetmediğine tanıktır Allah'ım. Kötülüklerden kurtardığın kimseye lütfetmiş olduğuna şahittir. Hepsi de senin için gerekenin yapamadığını ikrar eder. Bu yüzden eğer şeytan onları aldatarak sana itaatten çıkarmasaydı kimse sana karşı gelmezdi. Ve eğer şeytan batılı hak görünümünde onlara sunmasaydı kimse senin yolundan da sapmazdı. Her eksiklikten münezzehsin sen. Sana itaat edene de karşı gelene de ne kadar cömertçe davranıyorsun. İtaat edeni ondan taraf kendin üstlendiğin bir iş için ödüllendiriyorsun. Karşı gelene de hemen cezalandırabileceğin halde mühlet veriyorsun Allah'ım. Her ikisine de hak etmediğini vermiş, ameliyle kazanamayacağını lütfetmişsin. Şayet itaat edene sadece tarafından üstlendiğin amelin karşılığını vermek isteseydin, neredeyse hiçbir mükafat alamaz, nimetini kaybederlerdi. Fakat sen kereminle geçici kısa süreye, kalıcı uzun süreyle ve zevali yakın olan sona, bekası sürekli olan sonla karşılık verdin. Ayrıca kendisine sana itaat etme gücünü veren rızkını yediği için sevabından bir şey eksiltmeye kalkmadın Allah'ım. Mağfiretini elde etmek için senin verdiğin araçları kullandığı için bir şey ödeme zorunda bırakmadın onu. Şayet böyle yapacak olsaydın, bütün zahmetleri, tüm çabaları nimetlerinin en küçüğü karşısında sıfırlanır, diğer nimetlerine karşılık rehin alınması gerekirdi. Şu halde sevabından en ufak bir şeyi bile nasıl hak edebilir ki? Allah'ım, sana itaat edip kulluk yolunu tutanın durumu bu. Emrine karşı gelip yasağını işleyene gelince, karşı gelme halini itaate yönelme haline dönüştürsün diye hemen cezalandırmadın onu. Oysa o sana karşı gelmeye yeltendiği ilk anda bütün yaratıklarına hazırladığın cezanın tümünü hak etmişti. Şu halde hak ettiği cezayı vermeyip azabını gerektirmen, azabını geciktirmen, senden taraf bir hakkından vazgeçiş, hak ettiğinden aza razı oluştur. O halde ey Allah'ım, sen, senden daha kerim olan kim var ve bu keremine rağmen helak olandan daha bedbaht biri bulunur mu?
Şu halde sen ihsandan başkasıyla nitelendirilmekten çok daha kutlusun. Adaletinin dışında bir şeyinden korkulmaktan çok daha kerimsin. Emrine karşı gelene cevretmenden korkulmaz. Seni hoşnut edenin mükafatını vereceğinden endişe hiç edilmez. O halde Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve arzu ettiğimizi bizlere ver ya Rabbi. İşlerimizde başarılı olabilmek için hakkımızdaki hidayetini arttır Allah'ım. Hiç kuşkusuz sen çok ihsan eden kerem sahibisin ya Rabbi. Ya Rabbi şu an bu yayınımızda duamıza amin amin diyerek gönlünü ortaya koyan bütün aziz kardeşlerimizin sen bu mübarek cuma akşamında bütün günahlarını affet, bütün sıkıntılarını gider, rızık yollarını aç, rızık sıkıntılarını ortadan kaldır Allah'ım. Ya Rabbi sen bu mübarek cuma akşamında dualarımızı kabul buyur. Dualarımızı dergahından geri çevirme Allah'ım. Ya Rabbi sen bu mübarek cuma akşamında bütün sıkıntılarımızı def-ü ref eyle, bütün işlerimizi kolay eyle, işlerimizi senin başarınla tamamla ya Rabbi. Ya Rabbi her işimizi sana havale ediyoruz. Sen işlerimizi güzel bir şekilde sonuçlandır ve hakkımızda hayırlı olanı ver ya Rabbi. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen sevgili kardeşlerimizi her türlü felaketlerden, afetlerden, ahir zaman fitnelerinden koru, kurtar ve aniden başımıza gelecek olan bütün belalardan bizleri muhafaza buyur ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Büyük bir şükür duası. Ve bu gece cuma gecesi malum biliyorsunuz. İnşallah bu duayla bu geceyi geçirelim. Bu duayı paylaşın bütün sevdiklerinizle. Başkalarının duaya katılmasına ve duaya amin demelerine vesile olun inşallah. Ayrıca yorum kısmına da bir amin yazarsanız çok sevinirim. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz eğer mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü İnşallah bu dualarımız sizlerin sayesinde daha fazla büyük kitlelere ulaşacak, milyonlarca insanlara ulaşacak, bütün dünyaya ulaşacak. Ki çok şükür dünyanın birçok noktasından kardeşlerimiz yorumlarda görüyorum, yorum yazıyorlar ve dualarımızda birçok kişinin hayatında olumlu yönde değişimler de olduğunu görüyorum. Instagram'dan da çok yazan var. Rabbim <clears throat> cümlemizi bu yolda hizmetkar eylesin hep birlikte inşallah. Ee, teşekkür ederim. Allah razı olsun yayına katılan herkesten. İnşallah bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Instagram'dan takip ederseniz de sevinirim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepiniz beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın inşallah.